Proper start the helicopter.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Par yetmiş iki ap, ap, aptallı map diyecektim ya. <laughs> Par yetmiş iki adlı map'teyiz. Oyun başladı. Ortaya ooo ne güzel hacksin sen, ortaya ne güzel ışınlandın be. Şu sen misin? Hacker. Yok sen değilsin. Diğerisin. Ya göremedim. Oo abi sen baltalısın ya. Sen ne beni takip ediyorsun ya? Cık, Allah Allah. Abi ne oluyor lan bu adamda bir ibnelik ib, iblelik <laughs> ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu adam. <laughs> Kolpaçino izleyenler bilir tabi. İşte sen de kılıç çıkarsak çok güzel olur derken balta çıkardık. Leather set oluyoruz. Ee, güzel, tamam. Arkadaşlar ben konumdan e, bahsedeceğim ama ondan önce hani gelişirsem benim için daha iyi olur. Zaten videonun başından anlamışsınızdır. Konumdan, konumun başında daha doğrusu. Bu bu arada, bu bu arada. Evet <laughs> bu bu arada. E, bu videonun konusunu veren arkadaşa çok teşekkür ederim ama hakkında kısmında zaten cevabı var. Soru ise e, bilgis <clears throat> bilgisayar özelliklerim ney, onu sormuştu. E, bu arada bir sekizdeyim ve pack'in adı Huffy Purple Pack bir nokta sekiz versiyonu. E, indirebilirsiniz. Zaten çok kişi biliyordur bu pack'i bence. Biri birine yüz puan yatırdı belki. Ha, tamam ben disguise'ymişim, bana demiş falan. Eskiden ne yatırdılardı ya. Şimdi hiç yatırmıyorsunuz. Ya küstüm ben size ya falan. Ya bu arada arkadaşlar anladıysanız belki, daha doğrusu fark ettiyseniz bu aralar video yüklüyorum sık sık on iki saatte bir. E, on iki saatte bir yani pusu yapabilirsiniz. E, ya akşam sekiz ya da akşam onda video geliyor. Şu an yedi buçuk. E, biraz sonra kendi otomatikman video özelden çıkaracak. E, o zaman da bir önceki video yani Skywars'ı izlemiş olacaksınız. E, yarın da saat kaç gibi olacak? E, akşama doğru olacak. Mesela ben şu an sekizde yükleyeceksem diğer video sabah ya sabah özelden çıkarırım. Sabah dokuz on gibi ya da e, öğlenden sonra çıkarırım. Bilmiyorum. Bu arada chest atlamış olabilirim çünkü konuşunca hiç onu e, konsantre olamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. E, neyse ben konumdan bahsedeyim ama bir tane daha chest açmak istiyorum. Tier iki, Tier bir hiç fark etmez. Bir tane chest istiyorum ya. İçimden bir ses Tier iki olacağını söylüyor ve o Tier iki'nin da çok güzel bir chest, daha doğrusu çok güzel bir şeyler çıkacağını söylüyor. Ve evet, kafası çıktı. <laughs> Şuradaki chest'i de bakayım bari gelmişken. E, bu arada arkadaşlar konum dediğim gibi bilgisayarın özellikleri. Soran arkadaşı teşekkürler. Bu arada siz de hangi e, şey konudan bahsetmemi istiyorsanız veya sorularınız varsa yorum kısmına lütfen e, belirtin ve ben de bir sonraki bir sonraki <laughs> bir sonraki videomda o konudan bahsedeyim arkadaşlar. Bu aralar çok fazla video deposu yapıyorum. Sırf e, YouTube'da hani daha iyi bir kariyer yapabilmem için. Bu arada yirmi bin ya da elli bin abone kadar kararlaştıramadım tam olarak. E, M C çekeceğim. M C dedim, S C falan çekeceğim işte. Ondan sonra e, başka başka içeriklere saracağım. Team S G'deyim. Yani fark ettiyseniz bence bunlar takım ya da değil. Annem geldi bu arada iş yerinden. Şu an evet arkamda da bir adam var. Belki ses gelmiştir.
Onun da arkasında üç tane mi iki tane adam var. Onun da arkasından bir tane daha geliyor. Evet, tamam. Tamam, çok güzel. Bu arada ben e, sanırım laglıyım. Evet, ooo. altı yüz seksen bir ping nedir ya? Abi ben vefat lan, ben vefat, ben iptal. Şu an var ya, İngilizler bunu görse, bu pingi görse yemin ediyorum intihar noktasına gelir lan. Ciddi söylüyorum, bu nedir derler. Neyse arkadaşlar, ben bilgisayarın özelliklerinden bahsedeyim. Ee, bilgisayarın özellikleri Nvidia GeForce G T yedi yüz kırk M e, ekran kartı. Bu arada laptop olduğu için iki tane ekran kartı var. Zaten bilir, bilen bilir. Bir de Intel H D Graphics dört bin öyle bir şey. Diğeri de işte Nvidia'nın. Ben Nvidia'nınkini kullanıyorum. Nvidia mıdır Nvidia mı? Onu söyleyeyim bu arada. Nvidia olarak biliyorum ben. Sonra işlemcim i beş otuz iki on ee, neydi? otuz iki on bir şey kanka. <laughs> M L M L yazmışım oraya. Yani otuz iki on M, L harfi yok, doğru. otuz iki on M. Sonra iki nokta elli G S. Yana bakarak okuyorum bu arada. dört gigabayt RAM, e, Windows sekiz altmış dört bit ve e, laptop olduğu için hani böyle aslında düşük bir bilgisayara sahibim. E, Grundig laptop kullanıyorum arkadaşlar. Hani bakabilirsiniz internetten fiyatlarına. Ben bunu bir yedi yüzden bir sekiz yüzden öyle bir şey almıştım. E, orta düzeyin biraz altında bir bilgisayar. Her oyunu açabiliyor ama her oyunu full ayarlarda açamıyor. Mesela G T A beşi açabiliyorum evet, ama full full hani full ayarları açıp da video çekemiyorum veya full ayarları açıp da rahatça oynayamıyorum otuz veya altmış F P S'te. Ama mesela her oyunu açıyor. Mesela G T A beş videom da vardı. Ben bir ara başka bir kanala geçmiştim yani orada G T A beşte çekmiştim. iki bölümlük. Onu da zaten belki biliyorsun, biliyorsunuzdur. Öyle yani her oyunu açabiliyor ama e, yani fazla iyi değil. Yani mesela atıyorum dört gigabayt ekran kartım, on altı gigabayt RAM, i yedi işlemci falan, yani dehşet bir bilgisayar olsa Minecraft'ı bırakırım yani, o kadar diyeyim. Minecraft'ın M'sini ağzıma almam yani, hiç girmeyi bırakayım. Bu arada annem geldi. <laughs> Anneme de selam olsun. Ee, selam olsun, aşk olsun falan. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Çok geç söylüyorum her şeyi ama adam yok. Adam neredesin? Hey adam. Hey man. Where are you my friend? Where are you my friend? Abi şimşekler çarpışıyor. F üç A yapıyorum ya. bir sekizde F üç A yapıyorum. Ne yapıyorum ben? Ne yapayım ben de? Ne yapıyorum ben? Mal ben. Malcan. Gerizekalı can. Oo, altı kişi kaldı evet. Team S G'de olduğum için üç kişi de deathmatch başlıyor. O kadar ok çıktı ama bir tane bile bow çıkmadı ya. Abi ne kadar cünüpüm ben ya. Öf. Şundan bari o bow çıksın derken çıkmadı. Biz böyle gidelim. Elimizde gold olsun, bizi böyle zengin görsünler falan. <laughs> Oyunu bize salsınlar. O abi falan, altınım var yalarım falan <laughs> gibi. Ya bunlar şaka maka madafaka. İnşallah oyunu kazanırız. Oo çok güzel, tamam, bow çıktı en sonunda. Şimdi herkesi kesebilirmişiz falan. Inter Milan. Oğlum neredesiniz lan? Basmışım amino asidi. <laughs> Taş gibiyim.
Oha, telefona mesaj geldi. Düt düt yaptı. Aha, buradaylarmış lan. Böyle telefona bakarken bir baktım adamlar geliyor. Aman tanrım dedim. Aslında clean up atabilirim ha. Bunlar bana atmasın da. Şimdi bak burada üç kişi var. dört ben, iki kişi daha var. Nerede iki kişi? Matematiğime hayran kaldım. <laughs> Oha, bu adam ne yapıyor? Fly mı açıyor lan? Düt düt. Ben şuradan aslında ok da atabilirim de neyse atmayacağım. Team olur muyuz lan acaba biriyle? He? Şunu arkadan böyle. Evet. Ben de bunu düşünüyordum zaten. Yani öldürsem herhalde bir çığlık atardım. O da benim için iyi olmazdı. Video kapanırdı. Annem falan gelirdi. Babam ne oluyor lan falan amık falan derdi. Öyle yani bilgisayarın özelliklerini de e, bu videoda söylemiş oldum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmiş, beğenmişsinizdir. Beğenmiş olursunuz da <laughs> beğenmişsinizdir. Neyse, kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.